Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Hayvan hakları konusuyla ilgili sorulu ve cevaplı bir videomuz olacak. Gelin hayvan hakları ve hayvanlara merhamet konusuyla ilgili bilmediğimiz şeylerin üzerinde sorulu cevaplı duralım. Hayvan haklarından hesaba çekilecek miyiz şeklinde bir sorumuz var. Hayvanlar elbette hayvandır ama onları Allah yarattı. Allah Azze ve Celle bize bir kuzuyu, kuzuyu kesip yemeyi helal ettiği için beslediğimiz ya da satın aldığımız bir kuzuyu helal olmuş şekliyle keseriz, yeriz ve yine bize kuzudan kebap yapmayı da helal kılmıştır. Eğlenmeyi, eziyet vermeyi de helal kılmamıştır. Kuzunun da koyunun da sahibi Allah'tır. O yarattı. Dolayısıyla bir insan hayvanlara karşı hata işlediğinde hayvanlar e, hak talebinde bulunamıyor olsalar bile o onları yaratanın onların hakkını alacağını bilmeliyiz. Yani hayvan hakkı anlayışıyla hayvana nezaketli davranmalıyız. Hayvanın da bir can taşıdığını ve onun da incine, incinebileceğini bilmemizdir Müslüman olmak. Bir başka soruda bir arkadaşım kar, karasineği öldürmek doğru değil, örümceği öldürmek doğrudur dedi. Ee, örümcek mübarek bir hayvan mıdır şeklinde bir soru var. Cevaben şu, hiçbir hayvanın mübarek olmadığını, yani boşuna da öldürülmeyeceğini bilmemiz lazım. Hangi hayvan zarar veriyorsa ancak o öldürülebilir denilmiştir. Evimizde, tuvaletimizde, evimizin bir kenarlarında yuvalar yapan böcekler ya da örümcekler var. Bunları öldürmek caiz midir? Bu yuvaları kapatabilir miyiz, bozabilir miyiz? Hiçbir canlının canına kastetmek bir mümine yakışmasa da evimizin temizliği gibi bir durumda bu olaya bir ruhsat verilmiş midir sorusu var. Bu soruya cevaben zarar vermeyen hayvanlara dokunmayız, yakarak imha edip onları öldürmeyiz. Ama pislik nedeniyle sağlık açısından zararlı olan ve çocukların da tiksindiği böcekleri imha etmesi, edilmesinde bir sakınca olmadığı, yuvalarının temizlenebileceği ruhsatının verildiğini bilelim. Bir başka soruda zıpkınla balık avlanmanın, av tüfeğiyle kuş veya tavşan hayvanı vurmanın günah olup olmadığı sorulmuş. Evet, zevk için olmamak şartıyla her ikisi de, her iki silahla da av yapılabilir cevabı veriliyor. Yine evin çatısında keler dediğimiz kertenkele ile adlandırılan bir hayvan olduğunu ve yine balkona kadar geldiğini ve çocukların bu hayvanlardan korkup zarar verebileceğini düşündüğünden, düşünüldüğünden dolayı bu hayvanların öldürülüp öldürülmeyeceği sorulmuş, caiz olup olmadığı. Ev hayatına zarar veren hayvanların öldürülmesi caizdir ancak yakarak ve işkence yaparak değil.
İstenmeyen bir hayvanı öldüren bir kişinin sorduğu soru var. E, nasıl affettirebilirim kendisini, çok üzüldüğünü ve içinin rahat olmadığını soruyor. E, hayvanı kasıtlı olarak bir zarar veremeyiz e, ama kasıtlı olmayan bir zarar verildiğinde de belli bir hakkın oluşmadığı, eğer o hayvanın, e, kedinin ya da köpeğin bir sahibi var ise onun zararı talep, e, zararının ödenilmesi ve bunun dışında da tövbe e, gerekir. Yani bunun dışında tövbe de gerekir, bir durum olmadan e, rahat olunması gerekir şeklinde bir cevap var. E, çok fazla da e, kişinin kendisini abartmaması, sıkmaması gerekir. Evde kedi beslemenin hükmü sorulmuş ve bununla ilgili bir zarar var mıdır deniliyor. Evde kedi bulundurulmasının tıp boyutunu incelememiz ama bunun dışında bir zararın olmadığını bilelim. Hayvanların kısırlaştırılması konusunda e, konusunda e, bu konuda e, ne gibi e, cevaplar verilebilir? Cinleri ve diğer mahlukatı ve hayvanları yaratan Allah Azze ve Celle'dir. Elbette ki bizim hayvanların üremesine yönelik herhangi bir yaptığımız bir e, uygulama Allah katında bir sorumluluk gerektirir. Zevk ve eğlence için hayvanların kısırlaştırılması, evde kediye bakmakta zorlanıyoruz, doğurunca kısırlaştırılması açısından kısırlaştırılmasının doğru olmadığını ama bilimsel bir araştırmaya da dinimizin izin verdiğini bilmeliyiz. Bir inek çiftliğinde kısırlaştırma yönteminin olduğunu, ticari olması gibi bir nedenle ama eğlence ve fuzuli bir çalışma olmadığını, hayvanları kısırlaştırırken insan kısırlaştırma gibi birinci dereceden yasaklanmış bir konu olarak bakmıyorlar alimler. Hayvanları Allah bizim için, bizim kullanmamıza, istifade etmemizden dolayı, etmemiz için yarattığından dolayı eğlence ve keyfi bir uygulama sebep olmadığı sürece hayvanların kısırlaştırılmasına alimler caiz görmüşler, izin vermişlerdir. Evde beslenen kedinin kısırlaştırılması bu tür müdahalelerin caiz olmadığını, kediyi beslemek zorunda olmadığımızı, eğer bize zarar veriyorsa onu bırakabileceğimiz cevabı verilmiştir. Köpekler konusunda soru vardır. Neden köpekler pis kabul edilir? İnsana en yakın hayvanlardan biri olduğu halde köpeğin girdiği yere melek girmediği, bereketi götürdüğü söylenmiş olan hadisleri nasıl anlayabiliriz? Köpeği yaratan ve şeriatımızı koyan Allah Azze ve Celle'dir. O diler ve dilediğini emreder. Bizim bir tercih hakkımız yoktur. İlk önce böyle başlayalım konumuza.
Ve biz deriz ki semi'na ve ata'na, işittik ve itaat ettik deriz. Allah Azze ve Celle bize o emredilen işe dair bir hikmet, bir sır ulaşırsa da onu inceleriz. Sırrını bilmediğimiz emirleri de irdelemeden ona itaatimizin yönüyle değerli olacağını anlarız. Ashab-ı Kehf'in peşine takılan köpeğe kadar, köpeği bize Rabbimiz Azze ve Celle Kur'an'da ulaştırıyor. Kehf suresinde köpeğin adının da anıldığı. Evet, demek ki bu ayetlerde köpek geçiyor. Köpeğin adı köpek olarak, kelp olarak Kur'an'da geçiyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadislerinde köpeğe karşı titiz bir uyarılar da vardır. Köpek gerektiği yerde yasak değildir. Zevk için beslenip büyütüldüğünde sakıncalıdır. Köpeğin böyle bir hüküm taşıması yanında insana sempatisini, sadakat, sadakatini iyi bir imtihan konusu olarak e, görebiliriz. Köpekten daha soğuk hayvanlar hakkında konmayan kuralların köpek için konulduğunu ve yine ekonomi, ekonomik verimliliğine rağmen e, domuzun Müslüman kültüründen uzak tutulduğunun ve bunun da bir imtihan olduğunu bilmeliyiz. Şafii mezhebinde köpek alıp satmanın, çiftleştirmenin ve bununla ilgili olarak para kazanmanın helal olup olmadığı sorulmuş. Köpekle alakalı olan hadisler bellidir. Bu hadisler köpek üzerinden ticareti yasaklar niteliktedir. Zorunlu olarak bulundurulması dışında köpek bulundurmak, köpekle meşgul olmak caiz değildir ve Şafii mezhebindeki içtihatlar da daha şiddetli ve sıkıdır. Yine köpek ve ya da e, köpek beslenen ya da hayvan beslenen eve melek girmez mi şeklinde bir soru. E, ihtiyaç için olan köpek dışında köpeğin bulunduğu eve melek girmeyeceği hadislerle sabittir. Sadece köpek içindir. Meleklerin girmemesi rahmet ve bereket eksikliğini gösterir. Yoksa melekler her eve girer, yapması gereken işleri yaparlar. Köpek Allah'ın bildirdiği bir nedenle necis sayılmıştır. İnsana yakınlığı ve yararına rağmen yine necistir, pisliktir, uzak durulması gereken bir hayvandır. Peki damda veya bahçede beslenir mi? Bekçi ve çoban köpeği beslenebilir. Ee, evde balık beslemek doğru mudur? Hayvan beslenen eve melek girmez diye soru sormuş. Hayvan beslenen eve değil, köpek beslenen eve diye düzeltiyoruz. Balık ve benzeri hayvanların evde beslenmesi sağlık ekiplerine e, sorulabilir ve bu şekilde eğer olumlu bir cevap alır, alınırsa beslenilebilir. Kertenkele konusunda öldürmenin sevap olup olmayacağıyla ilgili bir sorumuz var. İnsana zararlı olan hayvanların öldürülmesinde bir sakınca yoktur. Kertenkele ise öldürülmelidir. Öldürmenin sevap olduğuna dair hadislerin olduğunu ve bunun da hikmetinin Allah'ın bileceği bir nedenden dolayı kertenkelenin özellikle de bu zehirli olan cinsi genelde kastedildiğine dair bazı Rivayetler de var, Allahu alem, ama kertenkele öldürülsün e, denilmiştir. Zarar vermeyen hiçbir canlı normalde öldürülmez. Bu kuralı da bilelim. Sağlık alanında kullanılan akrep veya yılan çiftliği kurup bir şahıs onların zehirlerini satmak istediğini belirtiyor. Alıcıları gerçekten sağlıklı mı yoksa başka bir kötü alanda mı kullanıyor bilemediğini, akrep veya yılan çiftliği kurup satsa ve bundan kazanacağı para acaba helal mi değil mi ve İslami açıdan uygun mu, bunun cevabı sorulmuş. Yılanın zevk için beslenmesinin caiz olmadığını, tıbben kullanılacak bir ürün elde etmek gibi bir maksatla beslenilebileceğini, zehir elde etmek ve onu tıpta ilaç yapımında kullanmanın da makul bir neden olduğu cevabı verilmiştir. Bu nedenle ticareti de yapılabilir. Başkalarının uygun olmayacak bir maksatla onu kullanabileceği ihtimali herhangi bir ilaç içinde geçerli olacağından dolayı böyle bir ihtimal ticareti sakıncalı hale getirmez. Evet, devletin koyduğu kurallara uyarak suistimale izin vermeden bunu yapabilirsiniz cevabı verilmiştir. Saçların dökülmesi için yılan yağı önerilmiş. Yılan yağını kullanmak caiz midir diye sormuş bir kardeşimiz. Yılanı yenme, yenmesi haram olan bir hayvan, yenmesi haram olanın normal yollarda tedavi maksadıyla kullanılması da haramdır. Ama yararı tespit edildiyse tıbben, alternatifi de bulunmazsa bu ilacın ilaç sınırları içinde saç için kullanılabilir cevazı verilmiştir. Yine kertenkele, kelerin bir vuruşta öldürülmesinin sevap olması, eziyet vermeden öl- ölmesini sağlamak içindir. Yoksa her görülen kertenkeleyi öldüreceğiz e, değildir. Böyle bir şey caiz değildir ya da sevap değildir. Eziyet vermeden zararından kurtulmanın yollarını ararız. Öldürmekten başka çare yoksa da bir vuruşta öldürürüz ki hayvan eziyet çekmesin diye. Kim keleri ilk, bir ilk darbede öldürürse ona yüz, ikinci vuruşta öldürürse daha az, üçüncü vuruşta ise bundan daha az sevap kazanır şeklinde Müslim ve Tirmizi'de geçen hadisi şerif vardır. E, Vezaga diye e, geçen e, keler e, kertenkele türündendir. E, bu fuveysikat diye de açıklanmış ve insanlara eziyet veren e, haşerata dahil edilmiştir. Fasıkçık manasına gelen haşeratın e, ekserisinden farklı zarar verenlere fasık denilmiştir. Alimler de bunun kelerin, kertenkelenin bu grupta olduğunda görüş birliğine varmışlardır diyoruz. Bu şekilde de e, hayvanlar hakkında sorulu cevaplı bilgiler e, kaynak olarak Fetva Meclisi ve sorularla İslamiyet e, kanallarından, e, sitelerinden alınmıştır diyoruz. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.